Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımın 18. videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün 180. bilgiyi öğreneceğiz. 180 tane bilgiyi öğrenmiş olacağız. Size elimden geldiğince bayağı emek harcıyorum arkadaşlar. Bu emeğimin karşılığında videolarıma beğeni atarsanız ve abone olursanız, arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü bu soruların hepsini tek tek elimle yazıyorum arkadaşlar. Bir yerden kopyalayıp yapıştırmıyorum. Önemli gördüğüm soruları yazıyorum. İşte notlarımı da size burada göstereyim arkadaşlar. Notlarım burada. Sınava çalışırken ben buradan çalışmıştım notlarımdan. Size de buradan seçtiğim özel bilgileri seçiyorum arkadaşlar. Bakın buralarda bir sürü bilgi var ama mesela sadece buradan birkaç tane söyleyeyim mesela. Ne var? Bak bu çıkabilir. Bunu sormuştum. İBB İngiltere'de yapılan açık artırma ile hangi portföyü satın almıştır? Bunu hatırlarsınız, ilk videolarda paylaşmıştım. Bunu buradan yazmıştım. Fatih Sultan Mehmet hatta çizmişim. Türkiye'nin ilk tabiat koruma alanı Samsun Hacı Osman. Bak ek bilgiler veriyorum. Türkiye'nin ilk tabiat anıtı Düzce Şamandıra Şelalesi. Türkiye'nin ilk Ramsar alanı Göksu Deltası. Türkiye'nin son Ramsar alanı Nemrut Kalderası gibi bilgiler sizi bekliyor. Buradan da hafif kafanıza kazıyım. İleriki videolarda bunları tabii ki de paylaşacağım. Coğrafyayla alakalı, güncel bilgilerle alakalı olduğu için kaçırmayalım bunları. Diyelim ve ilk bilgimize başlayalım. Atatürk gibi olmak deyimine sahip olan ülke arkadaşlar. Böyle bir deyim var. Norveç'te bulunuyor. Bunu kullanıyorlar mı bilmiyorum ama böyle bir deyim Norveç'te var. Valla kullanıyorlarsa helal olsun onlara. Ben Norveç'e gitmediğim için bilmiyorum. Norveç'te tanıdığım da yok. Yani nereden olacak Norveç'te tanıdığım ama Norveç'te olmak ister miydim? Bu da tartışılır. Diğer bir soruya geçelim. Koronavirüs kelimesinin yasaklandığı ülke arkadaşlar. Bu çok ilginç bir bilgi. Ben ilk duyduğumda şaşırmıştım. Neden insan koronavirüs kelimesini yasaklar? Hani şey vardı ya, bir tane ülke vardı. İşte bizde hiç vaka tespit edilemedi. Çünkü bizde test kiti yok. Kitler yok. O yüzden vaka tespit edemediğimiz için bizde hiç vaka yok gibi bir <laughs> ülke vardı. Koronavirüs kelimesinin yasaklandığı ülke de Türkmenistan arkadaşlar. Türkmenistan'da koronavirüs kelimesi yasaklanmış. Diğer bir bilgimiz, ülkemizde kaç tane büyük şehir vardır? Önemli çünkü korona döneminde sürekli 30 artı Zonguldak, 30 artı Zonguldak diye karantina uygulaması. 30 tane büyük şehrimiz var. Zonguldak kesinlikle büyük şehir değil. Bunu karıştırmayın. Zonguldak'ın yasaklanmasının sebebi Zonguldak'ta biliyorsunuz madenler olduğu için akciğer kanseri riski yüksek bir bölge. Bu yüzden koronavirüs de akciğerle alakalı bir hastalık olduğu için Zonguldak sürekli yasaklanıyordu. Bunu da aklınızdan unutmayın. 30 tane büyük şehrimiz var. Dünya Sağlık Günü olarak kutlanan gün 7 Nisan tabii ki de arkadaşlar. Bunu öğrenin çünkü biliyorsunuz sağlığa ihtiyacımız olan bir korona döneminden geçiyoruz. Öğrenin bunu, 7 Nisan Dünya Sağlık Günü. Diğer bir bilgimiz 2020'de Avrupa Birliği'nden ayrılan ülke. Evet, Avrupa Birliği'nden ayrılan ülke İngiltere arkadaşlar. 2020'de Avrupa Birliği'nden ayrıldı. Niye ayrıldı? Neden ayrıldı? Hiçbir fikrim yok. Ama İngiltere ayrılmış. Bunu unutmayın. İngiltere ayrıldı. Güzel bir bilgi çıkabilir. Diğer bir soru. Kara deliğe bilim insanları tarafından verilen isim. Kara deliğe bilim insanları tarafından verilen isim. Bunu biliyor musunuz? Bilmiyorum. Ben biliyorum. <laughs> Bunu öğrenmiştim çünkü notlarım arasında var. Povey arkadaşlar. Povey kara deliğe bilim insanları tarafından verilen isimdir.
İlginç bilgi. Diğer bir soru. Ülkemizde yerel seçimler ne zaman yapılacaktır? Yani vatandaşlığa çıkabilir bak. Bu 600 milletvekilini soran adam hatta 2018'de mi sordu? 600 milletvekilini sordular galiba. Ülkemizde yerel seçimler ne zaman yapılacak? 2023'te yapılacak arkadaşlar tabii ki. Milletvekili seçimleri ve Cumhuriyet Başkanı seçimi de 2023'te yapılacak. Dünyanın en büyük yanardağı hangi adı ve nerededir? Dünyanın en büyük yanardağı. Ya bu tarz yanardağlar ya Yeni Zelanda'da olur ya da Endonezya'da olur. Biliyorsunuz yani bu tarz yerlerde olur. Dünyanın en büyük yanardağı Tambora yanardağı. Bu nerede bulunur? Endonezya'da bulunur. Tambora, Endonezya. Tambora, Endonezya. Bak kafanda otursun. Sadece bir gör bak. Oraya bir bak. Tambora, Tambora, Tambora. Bir 5 kere söyle bunun içinden. Tamam mı? Sonra Endonezya, Endonezya'nın gözünü kapat söyle. Sonra sınavda gördüğünden zaten yapıştıracaksın. Emin ol hiç unutmayacaksın. Diğer bilgimize geçelim. En büyük kapalı havzamız. Evet, bunu herkes bilir. Van Gölü en büyük kapalı havzamızdır. Görüp de şoka girmeyin. Van Gölü en büyük gölümüz olduğu için ve gideni olmadığı için kapalı havzadır. Van Gölü en büyük kapalı havzamız. Coğrafya bilgilerimizi de hafif hafif tazeliyorum. Gördüğünüz gibi gideni olmayan akarsular ne olur? Tat, acı olur değil mi? Mesela Tuz Gölü acı, Van Gölü sodalı acı. Mesela acılı, acı, ekşi ne bileyim ne olunca başında o gideni olmayan akarsu oluyor. Diğer bir sorumuz Ilısu Barajı yapımıyla sular altında kalan şehrimiz demeyelim de bu ilçemiz diyelim. Önemli bir bilgi, maalesef sular altında kaldı. Cami sular altında kaldı, biliyorum ben bunu. Hasankeyf arkadaşlar. Ilısu Barajı yapımıyla sular altında kalan yerimizdir. Burası Hasankeyf. Ilısu Barajı'nın adının son barajdı galiba burası. Veysel Eroğlu adı falan verildi diye hatırlıyorum ben. Diğer zaten notlarım arasında var. Size yine bunu paylaşacağım. Hasankeyf Ilısu Barajı yapımıyla sular altında kaldı. Bu son bilgimiz arkadaşlar. 10 bilgi daha öğrenmiş olduk. Bu 180 bilgi kafamızda attık mı? Tamamdır. Şimdi diğer videolarda 190, 200, 210, 220 diye gideceğiz. 500, 600, 1000 falan gideceğiz herhalde. Ben elimden geleni yapıyorum. Yazıyorum. Siz de elinizden geleni yapın. Videoları izleyin. Hatta kapatın. Sonra sesimi kapatın. Mesela şey yapın. Sararak gidin soruları, cevaplarını görmeden kendiniz cevaplayın. Gidip de yazmakla uğraşmayın. Bu dakikadan sonra yazsanız ne olur? Yazmasanız ne olur? Sınava kısa bir süre kaldı. Yazıp yazıp çalışan zaman kaybı yani. Gidin başka şeylere çalışın. Burada sadece videoları izleyin derim ben. Neyse, kendinize iyi bakın. Kolay gelsin arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet.